Merhabalar.
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sesim şu an net geliyor mu? Sesim ve görüntüm.
Gayet güzel geliyor. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl?
İsterseniz kendimi tanıtayım önce.
Aynen, ben de seni tanıyayım. Bizim öğrencimizsin ama siz bizi hep görüyordunuz. Şimdi ben ilk defa sizi görüyorum.
Aynen hocam.
O yüzden bir tanıyalım.
Yüz yüze görüşme fırsatımız olmadı maalesef.
Aa, evet, bir tanışalım kardeşim.
İsmim Sinan Adalı. Geçtiğimiz Haziran ayında Ankara Üniversitesi'nden mezun oldum.
Hı hı,
Ve şu an dershanede 30 Ocak grubundaydım. 30 Ocak hafta sonu grubundaydım.
hı hı,
Mezun olduğum için stajımı başlatmadım, avukatlık stajımı. Yani sınava çalışırken sınav döneminde evdeydim.
hı hı, hı hı,
Onun dışında yani bu kadar. Sınava 30 Ocak grubundaydım ama sınava Temmuz ayında çalışmaya başladım. Öyle bir farklı yönüm var yani.
hı hı.
Canlı derslere katılamadım maalesef.
İlk girişim miydi?
Sınava ilk girişim. Bu sene ilk defa girdim.
Bir sınav sonucun, derecen, doğru sayıların bir ondan bahsetme şansı var mı Sinan?
Tabii hocam buraya not aldım.
Hı hı,
Genel kültür, genel yetenekten 24 doğrum var.
hı hı.
Ortak alan bilgisinden 30 doğru. Adli alandan da 30 doğru var. Toplamda 84 doğrum var.
24'e 60 yaptık. Çok iyi.
Aynen. Puanım da 89. Ve tam
Tam 100. olarak kazanmışsın. Yani bizim ilk 100 şeyimizi sondan öğrenci olarak girmişsin.
yani yani hocam 100 biraz ilginç.
Harika.
Hani şaka gibi. 87 değil, 163 değil. Tam 100 yani.
Evet, evet, evet. Çok iyi. Tebrik ederim Sinan. Yani ilk yılında bu başarıyı elde etmek kolay değil. O yüzden tebriği hak ediyorsun. 20 24'e 60 bu sınav için 84 doğru olağanüstü.
Teşekkür ederim.
Yanlış yaptığın sorular gerçekten beklediğin dersler miydi? Yani evet bu derslerden ben kötü yaparım diye düşünüyordum dediğin dersler miydi yoksa tam tersi miydi?
Hocam benim biraz tam tersi oldu. Kesinlikle doğru yaparım diye düşündüğüm 3 soruyu yanlış yaptım.
Hmm.
Birisi medeni usul görev sorusuydu hatta. Yani çok çalıştığım ve kesinlikle yaparım dediğim bir konuydu.
Hı hı.
Anayasadan bir soruyu yine yanlış yaptım. Ama geri kalan hani emin olmadığım bazı soruları da hatırladığım bilgilerle doğru yapmayı başardım. O yüzden zaten sonuç böyle geldi.
Hı hı.
Tarih çok beklediğim gibi geçmedi. Sanırım 5 yanlışım var. Tam emin değilim veya 4 yanlışım.
Hı hı.
Ama geri kalan genel olarak beklediğim gibiydi yani.
Full yaptığın dersler var mıydı?
Hocam idare, idari yargı sanırım bir de iş hukuku. Üçü sanırım.
Fulldü.
Yani onun dışında var mı emin değilim.
Çok.
Tam hatırlayamıyorum çünkü.
Şimdi alanda 70'te 60 yaptıysan diğerleri de muhtemelen birer yanlıştır. Yani çok fazla yanlış yoktur diğerlerinden de herhalde.
Aynen çok yok.
Çünkü.
İftira sorusu yanlıştı ceza hukukunda ondan eminim.
Hı. Hı.
Onun dışında çok emin değilim açıkçası hangi soruların yanlış olduğunu.
Sınavda en zorlandığın ders hangisi oldu tarih dışında?
Tarih dışında aslında sınav anında zorlandığımı hissetmedim. Yani medeni usulden iki yanlış yapmışım ama o an zor gelmemişti. <laughs> Sadece yanlış yapmışım.
Hı hı.
Onun dışında ticaretin olay soruları ilginçti biraz. Sınav anında düşündüm yani.
Hı hı.
Ticaretin olay sorusu diyebilirim yani.
Hı hı.
Ticarette çıkan olay sorusu ilginçti. Onun dışında öyle bu soru zor dediğim bir an olmadı. Genelde hızlı çözüp tekrar sorulara bakmaya odaklanmıştım.
Hı hı. Yani bu hazırlık temposunun sonunda ya gerçekten de evet bir emek verdim, çaba harcadım, ders çalıştım. Sonuçta buraya bir fokuslanma, bir odaklanma yaşadım. Evet, iyi ki de bu şekilde yapmışım ve aldığım neticeyle birlikte ilk girişimde de bu dereceyi elde ettim diyor musun? Yoksa şu şu da yapılabilirdi mi diyorsun? Ne diyorsun o konuda?
Hocam açıkçası ben 84 doğru bekliyordum zaten soruları kontrol ettiğimde. Ama bu puanla 100. olacağımı hiç düşünmemiştim. 1000'e 1000 civarında olur diye düşünmüştüm. Dolayısıyla şu an çok mutluyum. Bu konuda herhangi bir sıkıntım yok. Ama kesinlikle doğru yapabileceğim 3 soru vardı işte demin bahsettim. Hani onlar da olsaydı iyi olurdu. Yani nankörlük etmek istemem ama onlar olsaydı iyi olurdu.
<laughs> Ya insan tabii yapabileceği şeyi görünce daha iyisi neden olmasın diye düşünüyor.
Evet.
Peki yüzü görünce ve güzel de bir dereceyle bu sınavı kazandığın o sonuç belgesini enter'a bastın, karşında kazandığınızı gördün. O an ne hissettin? Birkaç cümleyle bize duygularını anlatma şansın var mı?
O an açıkçası ilk başta biraz bekledim. Yani 100 sayısı çok ilginç geldi ve çok mutluydum. Yani ilk başta iki kere kontrol ettim. Altta bir mülakata katılmaya hak kazandınız diye açıklama kısmı var. Orayı bir düzgünce iki üç defa okudum gülümseyerek. Ondan sonra 100. olduğuma dikkat ettim. Yani niye tam 100 acaba diye. Genel olarak çok mutlu bir andı. Ondan sonra ailemi aradım. Yakın arkadaşlarımı aradım.
Hı.
O şekilde.
Çok güzel. Ya Sinan, geçmiş yıllardaki bizim bu yayınlarımızı izlemiş miydin? İzliyor muydun bu tarz kazanan söyleşilerimizi?
Hocam ben ilk defa 4. sınıfın başında sanırım sınav Kasım ayındaydı.
Hı hı.
Siz deneme sınavı yapmıştınız Türkiye genelinde.
Evet.
Ben o zamanlar tam araştırmaya başlamıştım zaten. Hani sınav nasıl olur, süreç nasıl işler diye. E zaten internet yazınca da sizin siteleriniz, YouTube hesabı çıkıyor hemen ilk sıralarda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İzledim biraz. Genelde hani mülakat sürecini kazanan kişilerle de konuşma vardı.
Hı hı.
Onları izledim. Ondan sonra deneme sınavına girdim. Sanırım bir 55 almıştım. Tam emin değilim ama 56 ya da.
Hı hı.
İlk defa hani sınavda tarih sorulduğunu o sınavda öğrendim. Böyle bir deneme için girmiştim. Tam yani bir yıl sürecin içindeyim açıkçası.
Evet. Evet, çok güzel. Ya şunu hep anlatmaya çalışıyorum. Bu tarz yayınlarda her birinizin konuşmasından belki seninle şu an biz 20 dakika falan konuşacağız ama öyle bir cümleni bir arkadaşımız alacak ki o hayatında kullanacak. Başka bir cümleni başka bir arkadaşımıza belki tesir olacak. O yüzden bu tarz yayınlarda her bir arkadaşımızın söylediklerini çok anlamlı buluyorum.
Umarım
O nedenle de sen de içinden geldiği gibi aklına ne geliyorsa lütfen Sinan söyle. Bu hazırlık sürecine biraz detayına girelim mi? Yani Sinan nasıl bir hazırlık temposunun içindeydi? Bir günü nasıl geçerdi? Neler yapar? Tabii bu bir günün nasıl geçme konusu özellikle son 3-3,5 ayda yoğunlaşıyoruz. Önceden birazcık vites düşük oluyor.
Aynen.
O nedenle oralara gelelim biraz. Yani son 3-4 aya gelerek söylersen bir günün daha net anlaşılmış olur. Nasıl konu çalışır Sinan? Soru nasıl çözer? Bunları böyle bir anlatma şansın var mı derli toplu?
Hocam ilk başta zaten ders notlarını kullandım. Hani konu anlatımında dışına çıkmadım. Çünkü sınava yönelik çalıştığım için. Ve doğrudan konu anlatımı okumadım. Önce videoları izledim.
Hı hı.
Videoyu izledikten sonra yanına not alarak ilerledim. Yani ilk başta kendim okumadım. Ve konu anlatımını bitirdikten sonra ilk başta çıkmış sorulara yöneldim. Özgün sorulardan ziyade. Konu anlatımını çözüp mesela bir dersin konu anlatımı bitti, diğerinin konu anlatımına bakarken önceki dersinde çıkmış sorularını çözmeye başladım. O şekilde ilerledim genel olarak. Yani konu soru, konu soru şeklinde. Konu anlatımlarının tamamı bittikten sonra, yani bütün dersleri bir kere gözden geçirdikten sonra tekrar dönüp baştan sona çalışmadım. Genelde yanlış yaptığım sorulara dönüp konulara çalıştım. Mesela ceza hukukundan bir konuyu 4-5 defa okumuşumdur. Ama baştan sona kitapçığı yeniden okumadım.
Hı.
Notlarımı okudum genelde. Ve çıkmış soruları çözerken ya böyle çok kaliteli bir soru varsa veya benim yanlış yaptığım bir soru varsa onları fosforlu kalemle kare içine aldım. Genelde dönüp o yanlış sorulara hızlıca tekrar baktım ve o konuları bir daha çalıştım.
Lokal müdahaleden bahsediyorsun aslında değil mi? Yani lokal olarak yanlış yaptınız.
Aynen.
Hı hı.
Ama hani düzenli olarak mesela iş hukukuna kaç defa baktım emin değilim. Çok sayıda baktım. Ama mesela medeni hukuka iki defa baktım. Daha çok hani nerede eksiğim varsa onlara tekrar tekrar çıkmış soruların yanlışlarına baktım.
Hı
Sonra dershanenin gönderdiği kamu hukuku ve özel hukuk şeklinde iki tane soru bankası var. Onlara baktım. Onun kamu hukuku kısmını biraz yetiştiremedim. Orası kaldı ama genel olarak soruları gözden geçirdim yani hızlıca.
hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir defa konu anlatımı, sonra çıkmış soruya odaklandım. Ama deneme sınavı Ağustos'ta veya Eylül'de başlayamadım. Ekim ayına kaldı.
Hı hı.
Ekim ayı biraz verimsiz geçiyordu benim. Ve mesela siz haftada bir deneme sınavı çözün diyordunuz. Ben bir bakmışım 10 tane idare hukuk çözmüşüm sadece. Yani hiçbir şey yapmadım. O dönem verimsiz geçti ve bir türlü düzeltemedim. Ondan sonra doğrudan hakimlik kampına yazıldım. Yani en azından bir şeye maruz kalayım diye. O düzeltmek için. Ve Kasım ayında kampla geçirdim. Zaten kamp bittikten sonra sınava 5 hafta kalmış. Hani Sinan oturup bir zahmet çalış dedim. Ve 5 haftayı da o şekilde geçirdim.
Hı.
Genel olarak deneme sınavı çıkmış soru ve özgün soru şeklinde gitti. Çok fazla konu tekrarı baştan sona yapmadım.
Deneme kaç tane yaptın hatırlıyor musun?
Hocam sizin gönderdiklerinizi yaptım.
Hı hı.
İnternetten birkaç farklı deneme sınavına katıldım.
Hı hı.
Toplam 14-15 civarı sanırım. Çok sayıda değil yani.
Hı hı.
Ama özellikle akademinin gönderdiklerini sona bıraktım ve oradaki yanlış yaptığım konulara çok iyi odaklandım.
Anladım.
Yani biraz deneme sınavı zaten piyasada çok sayıda yok. O yüzden biraz değerli materyaller doğrudan bırakmadım.
Hı hı.
Yani genelde en son sizin gönderdiğiniz deneme sınavını çok geç çözdüm. Bilerek sona bıraktım.
Hı.
Ve oradaki yanlışlara odaklandım daha çok. Ondan önce
Kamp faydalı mıydı senin için?
benim Ekim ayım çok verimsiz geçtiği için kamp çok iyi geldi. Çünkü günde 8 saat bir derse maruz kaldık doğal olarak girmek zorunda olduğum için.
Hı hı.
O yüzden kamptan çok mutluyum. Zaten canlı katıldım bütün derslere. Sonradan izlemedim.
Hı
Ve oradaki soru çözümleri de sınavla yakındı. Yani tabii birebir tutma durumu yok ama konular hani orada gördüğüm dışında bir şey çıkmadı. Orada gördüklerimizin dışında. O yüzden sınavda ilk defa gördüm dediğim bir konu olmadı.
hı.
Yanlış yaptıklarım oldu ama hepsini gördüğüm, tanıdığım sorulardı yani.
Çok güzel. Motivasyon, bu stres, bu konularda bir sıkıntı yaşadığın zaman nasıl tekrar silkelenip kalkıyordun Sinan?
Hocam genelde siz 4 tane deneme sınavı yaptınız online.
Evet.
O sınavlarda benim puanlarım bir böyle ilk üçünde yedişer yedişer arttı. İşte 62'den 69'a çıktım. Sonra 76'ya çıktım. İlk başta o hızlı artış beni zinde tuttu. Çalışayım bari iyi gidiyor dedim.
Hı.
Sonra ama 80'lere gelince artmamaya başladı. Yani 82, 83, 79.
Hı.
Ondan sonra o motivasyonum biraz gitti. Ekim ayı biraz verimsiz geçti yani. Ama onun dışında daha çok şeyi düşündüm. Sınav Kasım'da mı olacak, Aralık'ta mı olacak tartışması vardı. Ona hiç takılmadım. Muhtemelen Aralık'ta olur deyip ona göre odaklandım. Ve dedim ki hani Aralık'a kadar en azından elimden geleni yapayım. Çünkü Aralık'tan sonra istesem de bir şey yapamam. Ve sınava girip daha çok Aralık ayına gelmeyi düşündüm yani. Motivasyonum oydu. Yani Aralık'a kadar dişimi sıkıp çalışırım dedim.
Bir günün nasıl geçiyordu? Sınava şöyle 2-3 ay kala mesela Kasım'ım çok verimli geçti dedin ya. Konu çalıştın. Aynı gün mesela başla bitir şeklinde mi yapıyordun? Yazarak mı, okuyarak mı çalışan bir öğrencisin? Onlardan da bahsedebilir misin?
Genelde okuyarak çalışırım ama bir günüm ben staj başlatmadım söylemiştim. O yüzden evdeydim.
Hı hı.
O konuda bir hani zaman açısından sıkıntım yoktu. Ama uyku düzenini hiç bozmadım. Genelde çok erken değil ama sabah hani 8-8.30 civarı uyanmış olurdum. Kahvaltımı erkenden yapıp ilk başta ufak bir konu okuyarak başlardım. Direkt soru çözmezdim. Mesela o gün ceza hukuku çalışacaksam hızlıca böyle kendi tuttuğum notları bir iki defa bakarım birkaç sayfaya. Sonra da çıkmış sorularına geçerdim yani. O şekilde giderdi. Onun dışında çok uzun süreler çalışmazdım. Mesela bir saat, 1,5 saat çalışırdım. Sonra biraz ara verirdim. Sonra yeniden. Ara verdikten sonra bazen yeniden dönmesi zor oluyor ama Döndükten sonra daha verimli. Uzun süre çalışmaktan daha iyidir yani. Genel olarak gündüz vakti, yani çok akşama bırakmadan çalışmalarımı bitirmiş olurdum. Akşam dediğimde yani saat 9'a kadar çoğu şeyi halletmiş olurdum.
Hı.
Akşam çok çalışmak benim için verimli olmuyordu. O yüzden gündüz saatlerinde hallettim çoğu derslerimi.
Peki Sinan, şunu der miydin hiç? Evet, anayasa benim için bitmiştir. Tamam, artık medeni benim için bitmiştir. Bunu diyor muydun? Demen için ne gerekiyordu?
Hocam aslında çoğu ders için birebir bu cümleyi kurmadım. Yani anayasa için kurdum mesela, örnek verdiniz. Anayasa çok iyiydi ve bitmiştir dedim.
Hı hı.
Tekrar dönüp bakmadım da sınavda da güzeldi yani.
Hı
Ama diğer derslerde arada bir de olsa bir yanlışım çıkıyordu.
hı.
Onu dert etmiyordum açıkçası. Sadece yanlışım neymiş, hangi konudaymış ona bakıyordum. Yanlışlar değerli çünkü. Onlara dönüp bakmak önemli. Ama bir yanlışım çıktığı için de üzülmezdim açıkçası.
Hı.
Hani bu ders benim için bitmiştir demedim ama tamam hani hallettim. İleride bir daha bakarım ama şu anda iyiyim dediğim oldu çoğu derste.
Onunla ne olunca diyordun onu? Sorularda artık az yanlış yapınca falan mı?
Genelde eğer hani ya tam doğru deneme sınavında veya bir yanlışa düşürürsem veya çıkmış sorularda uzun süre hiç yanlışım çıkmazsa mesela fosforlu kalemle işaretliyorum. Bakıyorum 20 sayfa hiç işaretleme yapmamışım. Yani hepsi doğru, güzel gitmiş. Ha, tamam bu ders zevkli, iyi dedim. Güzel gidiyor.
Hı hı.
Tabii yine kitabı bitirdim ama o anda hani o derste iyi bir durumda olduğumu anladım.
Hı hı.
Yani genelde yanlış sayımın azlığı ile ilgili.
Bu Türkçe matematiğe özel bir çalışma yaptın mı? Türkçe matematiği nasıl çalıştın?
Türkçe'ye özel çalıştım. Tarihe özel çalıştım. Sadece matematiğe hiç çalışmadım ama onun sebebi şu. Ben matematiği çok seviyorum. Yani üniversite hayatımda da hep arkadaşlarım üniversite sınav hazırlığında matematik soruları atarlar bana. Hep onları çözerdim. Yani matematiğe ilgim vardı.
Hı. Hı.
Ayrıca bir çalışma ihtiyacı hissetmedim. Zaten sınavda hepsini doğru yaptım.
Çok iyi.
Ama o özel bir ilgim olduğu için. Onun dışında Türkçe ve tarihe çalıştım. Türkçe'ye özellikle yazım yanlışlarına ve noktalama işaretlerine çalışmaya özen gösterdim. Okuma anlama kısmım nispeten daha iyiydi. Tarihe de açıkçası Emre hocamızın değindiği noktalara özellikle kültür medeniyet tarihine çalıştım.
Hı
Ya tarih benim açımdan sınavda çok beklediğim gibi geçmedi açıkçası ama çalışmasaydım çok daha kötü geçerdi.
hı. Hı hı.
O yüzden 7 doğru yaptığım için mutluyum yani. O çalışmamın faydasını.
Ya daha önce dedim ya, yani 8 soru yapan full yapmış gibi sapmadan bunu gördük zaten sonuçlar açıklandığı zaman da sapmanın tarihte çok ciddi katkısı oldu. Peki Sinan, son bir soru daha sorup yorumu açıp arkadaşların ekstra sorusu varsa onu almak istiyorum. Akademi deyince zihninde ne beliriyor? Akademiyle ilgili ne söylemek istersin?
Hocam ilk başta hani ben dediğim gibi geçen sene Kasım ayında ilk defa sizle araştırmaya başladım. Deneme sınavına katıldım. O yüzden süreç hakkında pek bir bilgim yoktu. Hani sizin kaydımı yaptırdım. Ondan sonra baktım neymiş diye. Ama sonra hayatımda o kadar çok yer almaya başladı ki mesela sabah 8'de uyanıyorum, telefona mesaj gelmiş. Güne Barış Hoca ile başlıyoruz diye. Böyle akşam yatıyorum, hadi yapabilirsin diye mesaj gelmiş. Yani arkadaşlarımla bu kadar konuşmadım. Yani bütün gün Böyle sürekli hayatındaydı. Bence en güzel yönü buydu. Yani sürekli hayatında olması ve hep hani hakimlik sınavına hazırlandığımı hatırlatması ama bunu hani üzerine baskı kurmadan güzel bir şekilde etkinlikler yaparak. Yani beni en çok etkileyen yönü buydu ve sürekli destek halinde olması. Çünkü çok sayıda öğrenci var. Ama ben mesela bazı sorunlar da yaşadım teknik anlamda. Hiç arayıp ulaşamadığım olmadı veya sorunun çözülmediği olmadı. Bir kere böyle o anda çözülemedi, sonradan yardım ettiler. Hani genelde hep ilgili oldunuz. O bakımdan benim için en ayırt edici özelliği buydu. Onun dışında dediğim gibi 8'de uyanıyorum, 6'da mesaj gelmiş. Hani sadece sizden gelir, başka kimseden gelmez bana. <laughs> O yönü çok güzeldi. Hayatımın her yerinde olması güzeldi süreç içinde. Moral verdi yani.
Hocalarla alakalı ne söylemek istersin?
Hocaların genelde ders işleyişleri çok iyiydi sınava yönelik ve nispeten seri bir şekilde. Yani benim ihtiyacım olan da oydu. Ve genelde sınava tam, mesela onu söylemeyi unuttum. Elektronik ortamda tablolar yapılıyor sınava yönelik mesela konuyu anlatırken. Ben onların ekran görüntülerini alıp klasörde ayırdım düzenli şekilde ve Drive hesabıma yükledim, kendi Drive hesabıma. Mesela telefonda her zaman yanımda, gün içinde açıp bakardım o tablolara sürekli. Mesela onu söylemeyi unuttum. O hani hocaların yaptığı tablolar güzel de yapıyorlar, gerçekten kullanışlı. Benim için iyiydi. Yani sınava çalışırken çok verimli oluyor. Çünkü o konuyu kendim çalışsam yarım saatte halledeceğim. Tabloya 5 dakika bakıp hallettiğim birçok konu oldu. Ders anlatımı genelde benim için süreci hızlandırdı. Yani herkes kendi çalışsa belki yapar ama en az 2 kat, 3 kat daha bir efor sarf etmesi lazım. O süreci çok daha kolay hale getiriyor ve nispeten verimli, seri şekilde ilerliyor. Hocalarımızın çoğu böyle yaptı. Bir kısmının tabloları daha böyle derindi icra iflasta ve çok işime yaradı yani. Mesela sınava girmeden önce iflas tablolarını okudum. Çok güzeldi. Onun dışında Barış Hoca'nın ders anlatışı bence çok iyiydi medeni hukukta. Aklımda genelde o var yani Barış Hocamız.
Sevilay Hoca'nın böyle karınca duası gibi tabloları diyorsun. Detaylı her şeyi tek tabloda anlatması çok iyi.
Yani ben iflası tek tabloda hayatımda ilk defa gördüm ve güzeldi, kullanışlı.
Ya bu online eğitimin faydalı olduğunu söyleyebilir miyiz demiş Dilara mesela. Çünkü bu üniversite hani pandemide online'a geçince bazı üniversitelerde online çok sağlıklı yürümedi, yürümüyor hala da. O yüzden böyle bir kaygıları olabiliyor. Ya online acaba gerçekten faydalı mı diye sen ne söylersin bununla alakalı?
Ya ben İstanbul'da değilim. Yüz yüze sizinle de hiç görüşmedik. Ben yine tercih edecek olsam yüz yüze mi online mı deseler online tercih ederim. Çünkü kendim evde oturup çalışabilen bir insanım ve materyallerin her an ulaşılabilir olması çok kullanışlı. Mesela akşam yani gece 3'te de girseniz o videoları açıp izleyebilirsiniz. Önemli olan burada sizin çalışma disiplininiz. Eğer gerçekten videoları açıp izliyorsanız, dersleri takip ediyorsanız online bence yüz yüzeden daha kullanışlı.
Ben online daha çok severim.
Kesinlikle. Evet, yani online, ya bir de biz online'ı kurarken yani örgün gibi bir online olsun dedik. Yani öğrenci ulaşabilsin, gerçekten işin içinde kendisini kılabilsin diye. Çok şükür şu an o noktadayız. İnşallah bundan sonra da böyle gider.
Online kalitesi gerçekten çok güzel.
Hangi üniversite mezunu demiş? Ankara'ydın galiba, değil mi?
Ankara Üniversitesi'nden mezun oldum.
Stajını başlatmamıştın. Onu soran bir arkadaşımız olmuş. Yazarak mı çalışmayı öneriyor yoksa okuyarak mı?
Genelde okuyarak, not yazarak, dersleri dinlerken not aldım sadece. Onun dışında birkaç tablo yaptım iş hukukundan özellikle. Onun dışında çok yazmadım. Okuyarak çalıştım.
İlk girişin mi diye sorulmuş tekrar.
İlk girişim bu sene girdim.
Çıkmış soruları kaç defa çözdü demiş bir arkadaşımız.
Toplamda bir defa çözdüm ama işaretlediğim sorulara tekrar tekrar döndüm sonra.
Yanlışlarına tekrar döndüğü için birkaç defa dönmüş diyebiliriz aslında buna.
Aynen.
Üniversitedeki kitap kaynaklarından yararlandı mı demiş bir arkadaşımız.
Sınava yönelik yararlanmadım. Ama üniversitedeki kitaplar hukuk öğrenimi için önemli tabii. Ama sınava yönelik kullanmadım.
Evet. Ek kaynak kullandı mı demiş.
Notlar dışında bir kaynak kullanmadım. Kendi dinlerken yazdığım notlarım vardı bir de.
Evet.
Ek kaynak olarak sadece ben çıkmış soru kullandım. Onun dışında bir soru veya konu anlatımı olarak kaynak almadım.
Yani bizim kaynakların dışına çıkmamışsın aslında önerdiklerimiz ve verdiklerimizin dışına.
Aynen.
Kanun okuması yaptı mı demiş bir arkadaşımız.
İdari yargıda, idari yargılama usulü kanununu genel olarak okudum. Anayasayı, temel hak ve özgürlükler bölümünü genel olarak okudum. Onun dışında bir kanun okuması yapmadım doğrudan.
100 üzerinden değerlendirsen Sinan, yüzde kaçını konuya, yüzde kaçını soruya verirsin?
İlk aşamada eğer yeni başlıyorsanız konu ağırlıklı biraz. Ama bence genel olarak değerlendireceksek %70 civarı soru mantıklı. Yani sorun daha çok olması lazım. Konuya sadece yanlış yaptığınız zaman dönmeniz daha mantıklı bence.
Yusuf, senin seçme hakkın olmuyor. Adli idari ikisini de kazanınca heyet takdiri ne olursa o oluyor. Stajı başlatıp başlatmamanın ne gibi faydası zararı var diye sormuş. Sinan, sen fikrini söyle. Ben genelde başlatılmasından yanayım ama Sinan tercihini başlatmamaktan yana kullanmış. Nedenini sen söyle istersen.
Ben stajım oturduğum yer şehre biraz uzak, 30 kilometre. O yüzden çok zaman alır diye başlatmadım. Hani başlatılsa çok sorun olur mu emin değilim. Ama başlatmadığım şekli söyleyeyim ben. Çok rahattım çünkü çok fazla zamanım vardı. Genel olarak evdeydim. Yani stajı başlatmadığınız zaman gerçekten istemediğiniz kadar zamanınız var. Stajı başlatınca nasıl olur emin değilim. Onu tecrübe etmedim çünkü.
Hı hı.
Ama başlatmazsanız iki defa hazırlanırsınız yani sınava. Gerçekten planlı hareket etseniz o kadar zamanınız oluyor.
Tarihte farklı yayın çözmüş mü demiş bir arkadaşımız.
Yok, bir sizin gönderdiğiniz mavi kaplı bir kitap var, ona baktım.
Hı hı. Kültür yeteneği.
Mesela sadece tarihte konu anlatımını daha çok tekrar ettim. Onda soruyu biraz az çözdüm.
Hı. Sürekli kontrol.
Ama 5 yanlış yaptığım için tavsiye eder miyim emin değilim. <laughs> Ondan emin değilim.
Evet. Yok yok, tarih bol bol okuma yapmak lazım. Hatta biz bu sene ekstra mesela müfredatın içerisinde tarih okumaları diye bir bölüm daha eklemek istedik. Tarihin içinde öğrencinin kalması lazım. Çok güzel bir tarih eğitimi verildi Emre Hoca'yla.
Evet.
Yapılabilecek en iyi şey buydu. Ama birazcık öğrenci tarihin içinde kalacağı bir şey de yapmak lazım diye karar aldık. Bu sene birazcık tarih okumaları yapacağız süreç içinde.
Ama tarih notları kullanışlı.
Evet. Notlar çok emek.
Ben 7 yaptım yani.
Çok emek verildi. Ya 12 sorunun 12'si de hoca var orada diyor ama müfredat dışı 3 tane soru olunca biz çok öğrenciyi de böyle evet tutturduk tutturduk bir kıvama girmek istemedik dedi. Çünkü gerçekten çok da üzerinde durulmayan 3 soru vardı dedi Emre Hoca.
Evet.
Yani gerek de yok yani üzerinde durulmuyor çünkü müfredatta yoktu. Takdiri böyle oldu heyetin. Bakalım. Evet arkadaşlar, sorulmayan bir iki soru daha bakayım, varsa sorayım. Diğer arkadaşlarımız da var. İki arkadaşımız daha var. Evet, bu süreçte nasıl motive oldunuz demiş. O denemelerden motive olduğunu söyledi Sinan. Evet, ilk 6 ay pek bir sorun değil bence. Ya ben stajı başlatmaktan yanayım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü ilk 6 ay adliye stajı, yani çok aşırı yorulmuyorsunuz. Zaman da kaybetmemek bu anlamda önemli arkadaşlar. Sinan, son sözlerini alalım. İstersen son böyle arkadaşlarımıza şunu mutlaka yapsınlar diyebileceğin son önerilerin varsa onları alalım. Sonra diğer arkadaşımıza geçeyim.
Hocam şöyle söyleyeyim. Sınav süreci genel olarak belli yapılacaklar. Yani zaten sizin rehberliğiniz dediğim gibi sabah 6'da başlayıp akşam 11'de bitiyor. Hatta gece bile devam ediyor. <laughs> O yüzden o konuda ek bir şey eklemeyeyim. Ama ben sınav anı için bir şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız sanırım sınavda mesela birkaç soruyu yanlış yapınca diğer sorularda da daha kötü performans sergiliyorlar sanırım. Bence bu çok yanlış. Yani buna değinmek isterim. Çünkü diyelim ki tarih sorularını çözmeye başladık. İlk 3 sorumuz boş. Yani ne yapacağız? Sınavdan çıkıp tarih notlarını okuyup geri mi gireceğiz sınava? Sonuçta oradayız ve sınav bitene kadar o sırada oturacağız. Mesela ben tarihi çözerken 12 soruda 7 boşum vardı ilk çözdüğümde. Ama hukuk sorularına geçtiğimde içimde gram endişe yoktu. Çünkü oradayken o süre boyunca elimden gelenin en iyisini yaparım. Arkadaşlara tavsiyem, eğer birkaç soru kötü geçtiyse geri kalan soruları bunun için hani yanlış yapmayın. Endişenizi orada artırmayın. Çünkü sınav anında zaten elden bir şey gelmez. Artık oraya oturduk bir şekilde. Tavsiyem budur yani sınavda birkaç soru yanlış yaptınız diye diğerlerinde riske atmayın.
Çok doğru, çok doğru. Bundan dolayı zaten düşen çok arkadaşımız oldu. Bu dikkat edilmesi gereken bir husus. Bu arada Sinan'a da güzel enerjilerimizi ve dualarımızı gönderelim. İnşallah burada ilk girişinde Türkiye yüzüncüsü olarak adli yargıyı kazanmış bu kıymetli arkadaşımız çok da güzel şeylerden bahsetti. İnşallah mülakatta da alnının akıyla çıksın. Güzel haberler vermek nasip olsun.
İnşallah hocam.
Allah yolunu ve bahtını açık etsin Sinan kardeşim. Arkadaşlarımız da, dinleyenler de, istifade edenler de inşallah güzel dualarını sana gönderecekler.
Çok teşekkür ederim. Dinleyenler için umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere hocam.
Sağ ol kardeşim. Eksik olma. Görüşmek dileğiyle Sinancığım.